Arkadaşlar sonunda Vladimir geldi. Aslında bir tane daha gelmişti. Sandıktan Vadiye serisinde vardı ama sanırım o yakalanmıyor. Sandıktan Vadiye serisini direkt izlemediğiniz zaman görünmüyor. Bu arada Kiana bir anda el koydu, ben zırh girmiştim diye. Tamam okey, git o zaman da seni bir dövsün orada. Ben de gideyim midde oynayayım. Topta oynamak istiyordum normalde. Eğri girdim. Arkadaşlar son 48 saat belki de bir haftadır falan bu şey var ya Elite 500. O sürekli bana gelip gelip duruyor böyle keşfetime. Ben de dedim ki Vladimir çekeceğim. Bu adam da dedim işin piri. Ben şunu dedim bir izleyeyim dedim. Güzelce dedim ne yapıyormuş ne ediyormuş. Az bir kombosuna mombosuna iyi bir bakayım dedim. Şöyle bir göz aşinalığı olsun. Eller dedim 2-3 ölümde ısınır zaten dedim. Aldım. Karşımıza da Malphite geldi. Allah. Dur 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 Malphite. Şöyle bir çekelim. Karakteri arkadaşlar şu anda işte eğriyle kızartma. Allah kahretmesin. Bu arada farm çok önemli diyecektim. İlk farmı bile kaçırdım. Bu neymiş be kardeşim ya. Hah tamam başladım şimdi. Tamam başladık farm'a. Farm çok önemli. Bakın bu karakter scale olup olan bir karakter arkadaşlar. Bu karakter. Oğlum 3 vuruyorum ben minyona ya. Ne alaka lan, 3 vuruyorum bak. Bak 55 yazdığına bak, ben 3 yazıyor. Tamam. Hemen alışacağız şimdi. Hemen alışacağız. Malphite hiçbir şey yapamaz bana, biliyor musunuz? Hiçbir şey yapamaz bak. Hiçbir şey yapamaz. Mid'de arkadaşlar çok basit oynanıyor. Gerçekten çok basit. Bazı karakterler var böyle işte Victor'dur. Ne bileyim böyle uzaktan uzaktan Xerath'tır, Merat'tır. Onlar çok yoruyor. Eyvallah çok yoruyor. Ama onun dışında canını topluyor, şey yapıyor. Bak ne güzel farmımızı yapıyoruz arkadaşlar. Hiçbir sıkıntı yok. Tatlı tatlı. Mis gibi. Oh, bir an odaklanamadım bu arada ya. Tam telefondaydım. Video çok hızlı bir giriş oldu. Şöyle bir alayım şunu. Şöyle Zek geliyorum dedi. Kanka bunu bir anda. Hadi be kankam. Hadi kanka. Öldürdü oğlum adam beni Zek. Burada oğlum, burada. Adam burada. Allah sizi bildiği gibi yapsın ya. Neyse sıkıntı yok. Ben buradaki farmı bırakmayı düşünmüyorum arkadaşlar. Şurayı bir alalım. Okey. İki spellini de aldık. Biz de iki spell verdik. Zek birazcık kötü oynadı sanki orayı ya. Bir tık kötü oynadı arkadaşlar. Flash'ını verebilirdi bence. Lane'de arkadaşlar chill chill takılabiliyoruz dediğim gibi. Bir odaklanamadım ya. Bir odaklansam şöyle bir vuracağım geçeceğim de. Malphite ne sanki ya? Dandirik Malphite. Karakter çok muazzam güçlü bu arada arkadaşlar ya. Vallahi muazzam güçlü biliyor musunuz? Ben bayılıyorum yani. Bu kastıktan sonraki gücü var ya. Allah. Ne oluyor lan? Tamam. Çıkalım şöyle. Bu ne yapıyor arkadaşlar burada ya? Şşş. Hop. Farmım böyle bir 35 falan olsaydı iyiydi de çok kaçırdık ya. Öyle de bu kadar farm kaçırmayacaksınız arkadaşlar. Bakın ben size nasıl farm yapmamanız gerektiğini de bazen gösteriyorum. Beni biliyorsunuz. Bazen farmı nasıl yapmamanız gerektiğini göstermem lazım. Sürekli doğru şeyi gösteremem yani. Yanlışı da göstereyim ki doğrusunun değerini bilin. <laughs> Tamam yapamadık. Dümdüz yapamadık farmı işte. Şimdi şöyle. Ah be ah. Allah kahretmesin, böyle bir farming var mı? Senin ben çar gibi amına. Vallahi farm yapmıyor arkadaşlar çar. Benimle alakası yok yani. Ben yapamıyorum. Bilmiyorum. <laughs> Tamam. Birazcık damage'imiz olsun. Şey yaparız şimdi. Ya bu arada bu Malphite'ın kalkanına bir de buff gelecek ya arkadaşlar. Ben anlamıyorum bu Riot'u ya. Şunun kalkanına sen daha nasıl bir buff getirebilirsin abicim? Zaten açılmadı. Kalkanı açılmadı da adamın oyunun başından beri. Bu arada arkadaşlar vurdu benim hoşuma gidiyor biliyor musunuz? Bak oh. İkinci Q'yu bir patlattım. Neye döndü çocuk baksana. Çocuk neye döndü? Şuna bak. Oy. Stack'li Q var ya, yakıyor yakıyor. Vallahi canını yakıyor adamın. Bir şey değil mi? Ben bunu keseceğim şimdi. Hazır mısınız? 3 2. Ya oğlum nasıl? Sen Vlad main misin? Nereden anladın benim seni keseceğimi ya? Bak. Tak. Bitti. Bu kadar. Nasıl? Bekledim, hiçbir şey de yapmadım. Kule bana vurmuyordu. Adam boşu boşuna panik attı. Hiçbir şey de yapmadım ha. Sadece karakterde şunu göz önünde bulundurmanız gerekiyor. Eğer ki gider de E'yi basmadan W'ye basarsanız E'yi çıkartamıyorsunuz. Önce E'ye basacaksın, sonra W'ye basacaksın. Bunu öğrenin. Vallahi oynarsınız arkadaşlar. Sadece bir de safe kalmanız gerekiyor falan filan. Süper başlangıç. Vallahi hiç böyle olacağını düşünmemiştim arkadaşlar. Ben kesin ötten yeriz diyordum da yemedik gayet. Early'de biraz ölürüm. Late'de her türlü zaten carry'lerim diyordum ama hiç ölmedik bile, gayet güzel. Ki zaten dediğim gibi düzgün oynarsanız karakter gerçekten ölmüyor arkadaşlar. Kolay kolay öldüremiyorlar yani. Bu arada arkadaşlar söylemedim ama ben bu sponsorluk muhabbetinde bayağı bir hayırlı olsun vesaire bir sürü bir şeyler demişsiniz. Canınızı yerimsin gerçekten. Dedim ki iyi insanlar biriktirmişim yani dedim. Ya bir yorum kitlesi var. Bizim şimdi ben dedim ki benim kitlem gerçekten dedim harbiden sağlam yani o konuda dedim. Bir kitle var böyle sürekli affedersiniz göt göt konuşan böyle. Hani ne deseniz hani bir sıkıntı bulmaya çalışan, bir laf eden, bir şeyler yapan falan öyle bir kitle var arkadaşlar. Ya gerçekten o kadar şey yaptınız ki beni. Mutlu ettiniz ki. Hiç o kadar fazla şey beklemiyordum yani, hayırlı olsun vesaire. Ha bu arada bak onu demişken ulan hep unutuyorum. Çekiliş var bu arada arkadaşlar. Discord'a gelin. Vatan Game'de üye olmanız da gerekiyor bu arada oraya. Geleceksiniz. Discord'da ben çekiliş yapacağım. Kazandığınızı gideceksiniz bakiye olarak. Hop diye alacaksınız. 1050 RP 10 tane dağıtacağız. Haberiniz olsun. Bunu böyle sık sık yapacağız ki Vatan Game'in kendi Discord'una da bakabilirsiniz. Oğlum ne vuruyorum ya. Bu neymiş be kardeşim? Bu neymiş be kardeşim? Bak şimdi ben canı fullleyeceğim bir anda. Abi çok şey değil mi ama ya? Şöyle bir sen bir base'ine git kardeşim. Ölmeyeceğini biliyorum ama sen bir base'ine git. Bu kadar abi, baksana böyle oynanıyor işte bu karakter. İzlediğim kadarıyla böyleydi. Şimdi W'm yok, birazcık bekleyeceğim. W geldiğinde agresif bir şey yaparız arkadaşlar. R'sini bir dodge'lasak kafi zaten.
Farmına da alıştım bu arada, fark ettiniz mi? Tak diye bak hepsini almaya başladım. Yani bu işte o Elite 510 dakikada 100 farm yapıyor arkadaşlar. Ben karakteri hiç normalde oynamamama rağmen 80 farm yapmışım. Yani iyi bence. İyi bence. Karakterin otoatak animasyonunu bilmem, şeyini bilmem yani. Bence iyi. Şuna biraz para lazım. 92 altın daha beklerim ben burada. İşte base atma derdi yok ya. Bu karakterin de oyu çok güzel arkadaşlar. Chill chill bak. Chill chill. Hiç sıkıntı yok. Baksana şuna. Bu birazcık kötü W'ydu bu arada arkadaşlar. Bir tık kötü, kötü W'ydu. Şimdi çek kanka. Yani. Tamam. Ghost'u veririz ya. Hiç sıkıntı değil biliyor musunuz? Veririz alırız. Hiç önemli değil. Bak ben o kadar chill takılıyorum şu lane'de. O kadar rahat ki bak hala base atmadım ya. 1500 parayı biriktirdim. Bunu normal bir şeyle yapamazsınız arkadaşlar. Büyücüyle, kontrol büyüsüyle kolay kolay yapamazsınız. Baksana abi şuna. Bu ne? Bir de safe ölmediğinizi görünce support falan geliyor. Ne bileyim jungle geliyor. Böyle hep geridesiniz ya arkadaşlar. Rahat ya. Vallahi rahat. Ki ben kastıktan sonra hiç normal vurmayacağım. Onu biliyorsunuz zaten. Bu karakterin nasıl bir late canavarı olduğunu söylememe gerek yok. Belki de oyundaki en güçlü karakter. Belki de bakın ciddi ciddi diyorum, oyundaki en güçlü karakter olabilir arkadaşlar. Benim elimde ne kadar güçlü olur onu birazdan göreceğiz. Elimden geleni yapacağım ama. Eğer ki hiç ölmezsem ki ölmeden bu oyunu belki şey yapabilirim, oynayabilirim. Gideriz arkadaşlar, kara mührü çeviririz Mejai'yi. Kanka onlar nasıl tutuşlar öyle ya? Onlar nasıl tutuşlar Thresh? Aa sen ne yaptın Thresh? Sen ne yaptın oğlum, bu Thresh ne böyle? Adam adamı VP man. Adam buradan tuttu beni, buradan aldı. Ya bu sen ne kadar bak bugün benim Apex Premium'um Umut Thresh oynuyordu. Dalga geçiyoruz tamam mı? <laughs> Raşit'le. Trollemeye girmiş arkadaşlar. West'te kasıyor normalde. Canını sıkmışlar. Trollemeye girmiş TR'ye. Oyuna başlar başlamaz böyle troll troll bir sürü bir şeyler yazdı. Neyse Raşit dedi ki kanka dedi bu eskidi artık Thresh dedi. Bunun dedi Q'suna bir şey yapmaları lazım. Ben de dedim ki 7 flash mesafe kapattırıyor kanka insanlara dedim. Bence dedim hiçbir şey yapılmaması lazım dedim. Hiç ellenmemesi gerekiyor dedim. Allah! Allah! Nila geliyor. Nila, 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 Nila. Kanka onu tutaydım be. Oh. Oh. Oh.
Of, oynamadık mı lan sanki? Thresh çok güzel oynuyorsun anasını satayım ya. Bak aşık oldum Thresh'e. Sen ne yapıyorsun lan? Bir Thresh'in oynayışa bak, bir kendi oynayışına bak. Üstünde stun var, eskini boşu boşuna atıyor. Thresh'e aşık olmuş olabilirim. Ama bu gerçi milletin karısını kızını alıp diğer taraflara götürüp kötü kötü şeyler yapan bir karakter değil mi? Neyse arkadaşlar, vazgeçtim. Benim öyle adamla işim olmasın. <laughs> Kanka vallahi öleceğim bak. Ya sen ne? Bu başta da gank atmıştı, hatırlıyorsunuz değil mi arkadaşlar? Orada başarısız olma sebebimizi de şimdi anlamışsınızdır neden öyle olduğunu. <laughs> Şimdi 12 level olmuş Aatrox, 4-2 oynuyor. Ben zaten Aatrox'a gidecektim normalde. Bırakmadı, bana sal dedi, zırh girdim dedi, 1-5 oynadı. Okey. Kanka. Lan nasıl çalıyorsun onu ya? Sen bak vallahi gördüğüm en kötü Zac'sin ya. Hem bir işe yaramıyor hem de shutdown alıyor. Neyse neyse tamam, bir şey demeyeceğim. Ne, bizde Thresh var. Ben bu Thresh'le oyunu taşırım arkadaşlar. Bana bir tane kafası çalışan adam var. Her oyun taşınır bak. Her oyun taşınır. Ha bu arada neden gittim de gece tırpan aldım? Bu Elite 500 bunu alıyor arkadaşlar son zamanlarda. Normalde ileri hoplatan item yok mu? O da fena değil. Ben onunla oynamıştım zamanında yanlış hatırlamıyorsam. Ki komboları da hep kaçırmıştım diye hatırlıyorum. Yanlış hatırlamıyorsam. Belki de iyi bir videoydu. Kaliteli bir video da olmuş olabilir yani. Emin değilim. Ama şu anda bu revaçta arkadaşlar. Bu oynanıyor. Alabilirsiniz, oynayabilirsiniz. Oğlum Q, Q lan. Bunu ne kastırmışsın sen kardeşim? Daha da ölüyor mu aşağıda? Bu neymiş be kardeşim? Adama vuramadım. 3 vurdum lan adama. Neyse. Okey. Tamam, ben bir daha bunun karşısına gitmem arkadaşlar. Aklıma tutamadım yani. Canıma susamadım. Aklıma susamadım. Neyse. Buna gideriz. 2-3 kişi danaya girer gibi gireriz. Aradan pıt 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 vururum. Ultim de yoktu bir de. Q'yu da çekemedim bir de. Bir sürü bir şeyler oldu orada. Niye öyle oldu ya? Bir sürü bir sürü bir sıkıntı yaşadık arkadaşlar. Ya dedim ki hiç ölmesek şunu gideriz MC'ye çeviririz dedik anasını satayım. Şuna bak, yüklerin haline bak. Bir tanecik kalmış. Ben gideyim arkadaşlar. Site'da biraz farm yapayım. Bu çocuklarla iyi bari kestiler. Böyle olmaz çünkü. Bu oyun böyle olmaz bu şekilde. Bir oturamadım anasını satayım. Bu koltuk var ya, şu arkasındaki şeye yaslanayım bari. Arkadaşlar koltuğu kırdım ya. Çok, çok canım yanıyor ya. O konuda canım o kadar yanıyor ki. Daha işte çok zamanla dalga geçtiğim için böyle oldu. Ben zamanında 75 kiloyken o 110 kiloydu işte. Benim şimdiki kilolarımdaydı. Geldi benim koltuğu parça parça arkadaşlar. Onun kilosunda bir abi vardı bir de bizim arkadaşlar. Bir ayağını o kırardı, bir ayağını o kırardı her geldiklerinde bana misafirliğe. Öyle öyle koltuğu kırmışlar. Çok dalga geçmiştim zamanında da. Kanka kırbaç kamçı ne yapıyorsun? Bak ben öyle şeyleri sevmem ha. Bak ben öyle şeyleri sevmem. Ben öyle şeyleri sevmem. Gel bakayım böyle.
Bir vurayım lan şuna. Şuna bir vursam bir Q daha gelecek. Kayıtlayacağım da. Arkadaşlar hadi ama ya. Vallahi bak böyle bir oyun tarzı yok yani. Böyle bir oynama şekli yok. Ya yalnız kalıyorum ya feedledikleri adamlar geliyor, bir şeyler oluyor. Benim farm yapmam lazım. Odan farm olacak abi. Bu ölümlerin hepsi bizi farmdan düşürüyor. Farmdan düşünce X'ten düşüyoruz. X'ten düşünce level'dan düşüyoruz. Level'dan düşünce damage atamıyoruz arkadaşlar. Olayımız bu. Geldim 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 geldim. Hadi oğlum be. Hadi oğlum be. Aa. Şimdi ne yapıyor? Sattı bu. Sattı o. Sattı. Oy bak bak bak, böyle bir girme şekli var mı? Böyle bir girme şekli var mı be? Böyle bir girme şekli var mı? Tamam işte abi, Vladimir böyle bir şey. Ben bu arada çok hızlıyım. Tamam. Hadi abicim. Hadi hadi hadi. Görmedim onu, görmedim onu. Hala Ghost'la koşuyorum. Hala Ghost'la koşuyorum. Bum. Bum işte abi 4 kişiye 4 falan attığın zaman ulti normal vurmuyor karakter. Ya çok şey değil mi? Salak karakter değil mi ya? <laughs> Hemen bak bu arada ultiyi vurdum. E'ye bastım, W'ye bastım, girdim arkadaşlar. Hiç düşünmedim bile. Geliyorum abicim. Geliyorum canlarım. Geliyorum bebeklerim. Geliyorum takım. Canım arkadaşlarım benim. Geliyorum. Girin. Girin, adamları kaçırmayın. Geldim. Şu bir. Şu iki. Gel gel, başladık başladık. Gel tut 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 tut. Ah be, güzel denedin, güzel denedin. Şöyle bir dans ettireyim arkadaşlar. Şöyle bir daha çok güzel çar. Vallahi bak çok sıkıntılı çar arkadaşlar. Söylüyorum bak, inanın bana. Bana inanabilirsiniz bu konuda. Tut lan. Kanka kanka kanka. Kanka. Tamam, bundan kaçamayız. Hemen bir içlik değneği abi. Hemen bir tane içlik deneyeyim. Arkadaşlar bu arada saçmalığı ben yaptım. Ya sen Qiyana ile neyine güvenip de Aatrox'un karşısına gidiyorsun acaba? Tam olarak ne yapacaksın Qiyana denilen karakterle? Qiyana dediğin karakter nasıl bir karakter? Ne yapmayı düşünüyorsun yani? Ya manyak mısın? Git en azından midde Malphite'ın karşısında dur, takıl, bir şeyler yap demem gerekiyordu. Aha. Ah be. Tamam. Bir sal da ben bir kaçayım be Qiyana'cığım. Üstünde duruyorsun şeyin. Tamam iyi vurduk yine de bu çocuğa vuramıyorum. Üstümde şey olmasına rağmen bu çocuğa vuramıyorum. Hadi abi. Bana hiçbir şey olmaz. Bana hiçbir şey olmaz. Ben kaçıverdim. Okey. Geliyorum geliyorum geliyorum.
Oho! Tamam, normal adamlara, normal insanlara böyle vuruyormuşum arkadaşlar. Aatrox'a vuramıyormuşum ben. Okey. Okey. Kanka öleceğim bak, git. Allah aşkına git. Eve git ne olur, gözünü seveyim eve git. Beyler burada iyi veririz bir anda. Şuna bir vuralım. Şöyle bir, tamam güzel. Belki ona da değer dedim. Hadi. Uf, adama yarım saat vuruyorum be kardeşim. Yarım saat vuruyorum adama be kardeşim. Nereye gittin Zek? Zek nereye gittin Zek? Tamam. Hadi Zek. Adam geldi farmı atladı ya. Vallahi arkadaşlar <laughs> ne diyeceğimi bilmiyorum. Oğlum atlasana şu adama. Zek çok kötü. Tek söyleyeceğim bu arkadaşlar. Zek çok kötü. Oy oy. Bir dakika. Hadi şu lan. Ah, şuyu basabilsem ya. CC'den çıkamadım. <laughs> CC'den çıkamadım. Arkadaşlar bir tık bir şeyler yapıyoruz ama bu kara mührü kesin satacağım. Kesin satacağım. Ondan yana sıkıntı yok. Şimdilik dursun. Güzel güzel. Çara ne lazım? Yetenek hızı lazım. Bol bol yetenek hızı almamız lazım. Ben kozmik hızlandırıcıya gideyim abi. Aynen abi. Biz şunu satalım. Biz kozmik hızlandırıcımızı alalım. Hem buradan 30 yetenek hızı gelsin. Hem hareket hızı gelsin. Hem de bu pasifin hareket hızı gelsin ki ben koşturayım içlerinde. Diğer türlü olacak gibi değil. Zaten hiçlik değneğimiz var. Büyü nüfuzumuz var. Ayakkabımız da var. Kafi arkadaşlar. Bir şey söyleyeyim mi abi? Şu belki de benim size satmaya çalışacağım en son karakterlerden birisi olabilir, biliyor musunuz? Karakter kendini gösteriyor. Vurduğu damage, yaptığı iş. İşte kendi savunma mekanizması W'su olsun. İşte bir tane Zhonya çıktık. Şimdi unutmazsam basacağım. Ya karakter gerçekten oyunun en güçlü karakteri olabilir arkadaşlar. Ciddi ciddi en güçlü karakteri olabilir. Çok saçma sapan bir şey ya. Geldim. Geldim geldim geldim. O gitti arkadaşlar orada. Yatı verdi bir anda. Ben şuna bir vuruyorum şöyle. Of oğlum big damage ya. Çok vuruyorum. Çok vuruyorum be kardeşim. Çok vuruyorum be kardeşim. Arkadaşlar süper. Bak hızlandıktan sonra var ya çarı tutamıyorsun. Çok güzel abi. Çok güzel. Eğer ki ne diyor lan? Ah sonsuza dek birlikte olacağız. Senna Lucian ne? Senna ve Lucian bitkin düşmüş gibi. Neden biraz dinlenmiyorlar ki? Senna ve Lucian Thresh'ten hasar aldıktan sonraki 3 saniye içinde katledilirse ruhları fenere hapsedilir ve güçlerinin bir kısmı ona geçer. Olur. Bak şu en sevmediğim oyuncu tipi diyecektim. Biz burada adamın kulesini alıyoruz. Biz adamın burada kulesini alıyoruz. Adam orada izliyor. Yok şuraya vursam mı? Yok buraya vursam mı? Başka gelen yok mu ya? Gelsin abi.
Ben sürekli skill atıyorum be kardeşim. Ben sürekli skill atıyorum be kardeşim. Ben sürekli skill atıyorum be kardeşim. Basayım artık ama be. Basayım artık ama be. Vallahi izin vermediler arkadaşlar. Bastım da gidemedim. <laughs> Ne diyor? Keyif almaya başladın mı? Bu sivire rağmen diyor. Ya asıl ben sana rağmen şu oyundan keyif alıp şu kadar skor yapıyorum ya. Asıl yani neyse. Neyse arkadaşlar. Son Drake'i çalsa alev ejderi patlamasıyla birlikte çok keyif alırız. İnşallah bir sıkıntı çıkmadan çalar ve ölür arkadaş. Ölsün Zek, ölsün Zek, önemli değil. Çalarsın onu, kralsın sen. Çalarsın onu, kralsın sen dedim arkadaşlar. Kendi fikirlerimiz önemli değil. Burada adamın moralini bozmamak önemli olduğu için. Lanet olasıca pislik Zek, gir. Hah, çaldın kardeşim. Bir dakika şöyle bir içlerinde bir gezelim. Bu can çalma normal değil abi. Bu deme işte normal değil be abi. Ben çok hızlıyım bir de işte ya bak. İşte ya çar dediğim bak böyle koşmalı abi. Alacağım bunu pıtı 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 koşuyor. Çok güçlü arkadaşlar. Çok güçlü. Vlad ve Zek piki varken bilmem ne yapsan kazanılmaz ki. <laughs> Lucian! Lucian! <laughs> I am Blood. Not Vlad. Blood. <laughs> Arkadaşlar çok çok keyifli çar. Gerçekten çok keyifli çar. Early atlatmanız lazım ya. Açık konuşmak gerekirse. Early atlat abi. Dur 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 dur. Allah senin var ya. Çok tatlı çar. Hadi bir hasar tablosuna bakalım. Arkadaşlar 61K vurmuşuz. Ya kendini satıyor dediğim gibi benim çok anlatmama gerek yok. Bak dümdüz girdik, yırttık, geçtik. Çok damage atamıyormuş gibi hissettim Aatrox'a vururken. Diğer cacıklara vurunca arkadaşlar bir anda dedim ki ha tamam ben buyum ya dedim. Ben böyle vuruyorum dedim. Sena'da Mena'da hissettim yani. O Aatrox işte birazcık şey yaptı. Psikolojimizi bozdu ama 61K yaslamış geçmiş. Ben karakteri geçen bir kere video öncesinde bir deneyeyim şunu, 1-2 gün içerisinde çekeceğim diye bir kere bir oyunda oynadım. Bu kadar. Karakteri işte ondan önce de en son sandıktan var diye bir sene önce oynamışımdır. Ya çok güçlü. Şöyle bir trainlediğiniz zaman ciddi anlamda alıp oynayabileceğiniz bir karakter. Early'si çok düşük sadece. Çok fazla uzatmayacağım. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Eğer ki hoşunuza gittiyse like atmayı unutmayın. Ben öğretici kesinlikle Vlad'la yapamam arkadaşlar. Bilmiyorum. Yapanlar var ama oralardan gidip öğrenebilirsiniz. Şey yapabilirsiniz falan filan. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.